Herkese merhabalar, ne habere hoş geldiniz. Büyük ihtimalle bundan önce zaten bizim Dolunay videomuzu izlemiştiniz. Ee, sıkıştırdım ve sizler için Temmuz ayının enlerini değerli astroloğumuz Aytaç'tan öğrendim. Şimdi sizinle başlıyoruz. Aytaç'cığım, Temmuz ayının enleri, Koç Burcu.
Koç burcu Temmuz ayının en çapkını. Tamam mı? Şimdi Oğlak dedik ya, yani Oğlak dolunayı iki, iki günlük enerji.
Oo.
Ya bütün Temmuz Oğlak dolunayına geçmeyecek. Venüs Aslan burcunda.
Evet.
Koç burcu Temmuz ayının en çapkını abi. Tamam, hayırlı işler.
Boğa Burcu. Boğa Burcu.
Boğa burcu Temmuz ayının en huzurlusu. Evinde çok güzel vakit geçirecek.
İkizler Burcu.
İkizler burcu Temmuz ayının en çok seyahat eden burcu olacak.
Yengeç Burcu.
Yengeç burcu Temmuz ayının en zengin burcu. Temmuz ayına fakir bile girse çıkarken zengin çıkacak.
Aslan Burcu.
Aslan burcu Temmuz ayının en güzeli.
Başak Burcu.
Başak burcu Temmuz ayının hiç eni meni yok, ben sana söyleyeyim. Yani <laughs>
<laughs>
Başak burcu Temmuz ayının Temmuz en ensizi.
En ensizi mi?
Yani e,
Çok özür diliyoruz Başak Burçlarından.
Başak burcu Temmuz ayında yok, çok ortalıkta gözükmeyecek.
Yok.
<laughs>
Şey o, ben aslında yoğum. <chuckles>
Yok, ha, ben aslında yok. Tamam. Çünkü aslan enerjisi var. Herkes oynayacak, oynayacak, aşk maşk, ilişki, oyun. Başak çok böyle bir burç değil. Ha, o yüzden e, şey diyelim, en kaybı.
En kaybı, peki.
En kaybı.
Terazi Burcu.
Terazi burcu Temmuz ayının sosyal ortamlarda en çok aşk ve flört yaşayan burcu olacak.
Akrep Burcu.
Akrep burcu Temmuz ayının en başarılı burcu.
Yay Burcu.
Yay burcu Temmuz ayının en hareketli burcu.
Yer olarak mı?
Yerin, yerinde duramayacak.
Kafa olarak
Yok. Böyle dans, spor, hareket, yüzme, koşma, tamam, en hareketli burcu.
mı? En hareketli, peki. Oğlak Burcu.
Oğlak burcu en seksi burç. Temmuz ayının en seksi burcu.
<chuckles> Kova Burcu.
Kova burcu Temmuz ayında aşk ve evliliklerde en çok teklif alan burç olacak. Aranan burç.
Aranan, en aranan burç.
En aranan burç.
Peki Balık Burcu.
En çalışan. Çalışkan ya da çalışan. Yani en çok çalışan ama kötü bir çalışma değil. Keyifle çalışacak.
Hı.
En, Temmuz ayının en çalışkan burcu Balık burcu olacak.
Genel olarak Temmuz ayının da bir enerjisini dinlersek çok teşekkür edeceğim.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bizim Oğlak Burcu videosunu izlediler ya. Tamam, o iki üç günlük.
Evet.
Şimdi Temmuz ayında Venüs zaten Mars'la Aslan Burcu'nda.
Evet.
Yani Temmuz ayı aslında aşk kokan bir ay, tamam mı?
Hı hı.
Böyle hem yeni aşklar hem eski aşklar. Tamam mı? Çünkü Venüs retro hareket yapacak. Bak hem yeni aşklar insanlar yaşayacak. Yeni aşklar yaşarken eski aşkları da hayatlarına gelecek. Araya bir onu da <laughs>
Eyvahlar olsun. <chuckles>
Hani hep diyorlar ya, astrologlara diyorlar ya, Aytaç Bey ya şuna aşk yok mu, buna aşk yok mu diye. Duble aşk var.
Herkese.
Bak duble aşk var. Hem yeni aşk var hem de eski aşk var. Tamam mı? Şimdi burada nasıl yaparsınız, nasıl edersiniz ben bilmiyorum. Ama Temmuz ayında <laughs> Hayır, çünkü yeni bir heyecana gireceksin, için kıpır kıpır.
Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. <chuckles>
Tam bu heyecanı yaşarken geçmişte de aşık olduğun biri, o da çıktı karşına geldi. Tamam mı? Kafan iyice karışacak. Şimdi benim tavsiyem, yeni eski fark etmez abi. Venüs Aslan Burcu'nda kime gönlün kayıyorsa devam et. Tamam mı?
İkisine de kayıyorsa?
Yani ikisine de kayıyorsa ikisine kayıyor, ne yapayım yani Allah.
<laughs>
<laughs> Ee, burada gökyüzü şöyle bir şey demiyor. Hani bir kişiye kaymalısın falan demiyor.
Demiyor.
Ya gönlün yani Aslan Burcu'nda, çünkü geçmişten gelen ilişkilerde tamamlanmamış bir şey vardır.
<chuckles>
Şimdi bu tamamlanmamış, bak her şey olabilir.
Evet.
Şimdi biriyle tanışmışındır, ilişki bir yere gitmişsindir. Yani böyle, şimdi bize her kesimden izliyor. Naif örneklerdir. Ya bir kızla tanışmışındır. Ya kızı öpememişindir, içinde kalmıştır.
Evet.
Tamam mı?
Hı hı.
<laughs> Ulan bir öpemedik şu kızı da filan o kadar şey.
Hı.
Venüs Retrosu'nda öpebil diye geri gelecek o kız. Ve sen o anda <laughs> o anda yeni bir ilişkiye başladıysan, tamam mı?
Anladım.
O içinde kalan tamamlanmamış duygular tamamlaşacak. Şimdi Temmuz ayında aslında Oğlak Dolunay anlat da iş, kariyer, mariyer, fasafiso abi. Yani ben olsam çok orayla ilgilenmem.
Hı hı.
Direkt aşk ve ilişkilere yönelin, tamam mı? Venüs Aslan Burcu'nda ve izleyicilerimize şunu söyleyeyim. Yani aşk, ilişki deyince hemen aklınıza evlilik ve ciddi ilişki gelmesin.
Hı hı, hı hı.
Tamam mı? Aslan Burcu çünkü oyun oynamak ve oyunculuktur. Flörtünüzü yaşayın, aşkınızı yaşayın ama bunun ucu nereye gidecek, bu şu mu filan, bu konularla yaşadığınız ilişkiyi çıkmaza sokmayın, zehir etmeyin.
Hı hı.
Hem yenisi hem eskisi.
Anladım.
Duble aşk, duble ilişki. Tamam mı?
Anla anlaşıldı.
Aynı zamanda şimdi böyle bir aç, hani bazıları birbirine e, açılamayan aşklar da vardır. Tamam mı? Yani açılamıyor.
Hı hı.
Tamam. Venüs Aslan Burcu'nda insanlar çok cesur. Yani e, aşkını itiraf edenler olacak. Geçmişten sana aşık olup da itiraf edemeyenler de sana itiraf edecekler. Tamam mı?
Hı hı.
Dolayısıyla Temmuz ayının mottosu sevelim, sevilelim, sevişelim.
Bir daha sevelim.
Yani. <laughs>
<laughs>
Bir daha söyleyeyim.
Yani arkadaşlar work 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 değil, love love love.
Değil.
<chuckles>
Love. İki kere love.
O zaman kocaman bir love yapalım.
Love ben nasıl yapılır yapamıyorum onu da. Şöyle miydi?
Öyle anlatmayı biliyorsunuz Aytaç Bey, love'ları da yapın yani. <chuckles>
Aa, love yapacağız şimdi, zannedecekler ki bize politik mesaj veriyor.
O zaman efendim hoşça kalın.
<laughs> Tamam.